Adana denince akla ilk gelen unsurlardan biri kebap. Adana Ticaret Odası, Türk Patent Enstitüsü'ne başvurarak ünü ülke dışına taşmaya başlayan kebabı tescil ettirdi. Artık Türk mutfağının bu gözde yiyeceğinin standartları Adana ölçülerinde olmak zorunda.
Böyle güzel temizliyoruz. Sinirini, her şeyini çıkarıyoruz. Ayırdıktan sonra onu bir güzel zırh çekiyoruz. Yalnız tane kalacak halde. Ezmiyoruz.
Adana kebabının meraklıları tabii ki sadece Adanalılar değil.
Ben Osmaniyeliyim. 120 kilometreden Adana'ya geldik. Azerbaycan'dan geldik kebap yemek için, bak bunlar.
Dışarıda, örneğin İstanbul'da, Ankara'da Adana kebabı hiç yediniz mi?
Yo, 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 yo. Yedim yedim de hiç yani buradaki tadı vermiyor. Adana'da başka. Ya Adana kebabı Adana'da yenir.
Orta Doğu'yu gezdim. Ben Orta Doğu'da da yedim. Avrupa'da da yok. Şu tadı dünyada bulamazsınız. Bir Adana'da. Hayret.
Adana'da yeni evli çiftlerin bile ilk durağı kebap salonları olabiliyor. Dünyaca ünlü Adana kebabı artık tescil altında. Adana kebabı bundan sonra o mükemmel lezzetini yüzyıllar sonrasına güvenle taşıyacak.